Herkese merhaba. Bugün bilinmeyenler videosu çekiyoruz. Size Instagram'dan bir soru anketi başlattım. Bana sorabileceğiniz en acımasız soruları sormanızı istedim. Evet, korkarak da olsa yarın Instagram'ımın şifresini Bugi'ye veriyorum ve e, bir şeyler yapacağız. Bana buradan ya da D M'den en acımasız sorularınızı yazmanızı istiyorum. Yalnız terbiyesizce değil, acımasızca. Onların hiçbirini Instagram'dan yayınlamadım. Çünkü bu videoyu çekmek için o soruları sormuştum. Yanıma da dünyanın en acımasız yönetmenini aldım. Gel buraya. Bugi.
Peki bir şey soracağım. Bunların ne olduğunu biliyor musun?
Hayır bilmiyorum. Seni bu yüzden çağırdım zaten buraya.
Bunlar senin ödülün.
Ödülüm.
Yani ödül dediğim cezanın ödülü. Bu ayran, süt, bal.
Bu ayran.
Ha tüh, kandıramadım.
Bu süt.
Bu bal. Bunu da koklayacağım mı?
Bu bağ. Hayır.
Bu acı, acımasız sorulara sen cevap veremeyeceğin için bazılarına.
De hepsini bu arada Buğra seçti.
Evet.
Ee, Buğra'ya devrettim. Bana soru sormanızı ve Buğra'nın seçmesi için ona şans tanımanızı istedim. Buğra gerçekten çok acımasız. Ve ben bu iş için Buğra'nın çok mükemmel olduğunu düşünmüştüm. Bu yüzden de Buğra ele aldı ve ben çok korkuyorum. <laughs> Gerçekten ne çıkacak?
Ama bu sefer o kadar acımasız davranmadım sana.
Gerçekten mi?
Evet. Yani çok basit.
Kanka babam izliyor biliyorsun.
Sorulara cevap vermeme özgürlüğüm var ama işte sana getireceğim iki tane şeyi ya içmek ya yemek zorundasın.
Hayır, işin kötü tarafı sorulara cevap vermezsen babam arayacak. Neden cevap vermedin?
Orasını ben bilmem. Gelen sorular bu. Her neyse ben cezalarımı getiriyorum o zaman.
Hmm. Tamam. Karabiber ama çekirdek. Çekirdek karabiber almış. Ay kokusu bile ağır ayol.
Arnavutların en acı pul biberi. Bu neyin içinde? E, dedim ki pul biber çok acı. Bunu içemez. Ayran ve sütün içine koydum. Yani iki içinde ayran, süt, pul biber var ve farklı bir şey daha var içinde.
Ne var ya?
Onu söylemeyeceğim. İç, içtikten sonra anlarsın.
Ne var? Ne var?
Ben çekiliyorum ve soruları sormaya başlıyorum.
Abi ben hiç mutlu değilim şu an. Ay! Çok gerginim şu an.
Sorudan mı başlayalım istersin ilk?
İlk sert mi başlayalım? Hadi ilk sert başlayalım.
O zaman tamam. Anne ve babana yalan söyledin mi?
<laughs> Söyledim ve yakalandım. Babama ben çok büyük bir yalan söyledim ve bunun ciddi prodüksiyonunu kurdum. Babam bizi yakaladı ama yakaladıktan sonra da bu prodüksiyona devam ettik. <laughs> Şimdi e, lisedeyken Ben lise sonda bir arkadaşımla beraber yaşamaya başladım, Cansu diye. Biz Cansu'yla böyle çok şey modundaydık. Oha biz ikimiz beraber yaşıyoruz, tek yaşıyoruz, hadi eğlenelim falan filan modundaydık. Ve hani kimse bize karışamaz ya falan, ergen modları yani anlayacağınız. Ondan sonra biz bir gün kalktık, Antalya'da yaşıyoruz biz. Alanya'ya gidelim dedik. Benim babam da tatlı serttir yani, hani sessizdir ama diktatör bir adamdır. Öyle her şeye izin vermez. <laughs> Yani ona sormadan bir şey yapmak, yalan söylemek sıkar. Neyse e, ben de hiç yalan söylemem yani aileme. Ben bir gün Cansu'nun aklına uydum. Cansu da benim aklıma uydu. İkimiz birbirimizin aklına uyduk. Hadi Alanya'ya gidelim dedi. Ben tamam dedim. Hani nasıl bir cesaret olduysa biz gecenin bir yarısı otobüse bindik ve Alanya'ya gittik. Babam beni aradı. Oradaki arkadaşlarımdan birisi beni görmüş. Babam çünkü Alanya'da otelleri, hani otel yapan bir adam ve sürekli olarak onun orada arkadaşları var. Biz gittik, babam arkadaşı e, görünce direkt beni arıyor. Neredesin falan. E, ben anladım tabii babamın ses tonundan benim bir yerde olduğumu anladığını. Ya babişko işte bir arkadaşımızın anneannesinin evindeyiz falan filan dedim böyle. E, hangi arkadaşının anneannesi? Bu arada e, Cengiz Han diye bir arkadaşımız ve onun ailesinin evine gitmiştik aslında biz. Ama ben hani bir erkeğin ailesi ve hani annesi de yanımızda ama neden bilmiyorum korktum ve babama hani bir erkek olduğunu söylemek istemedim. Ben sonra biz de dedik ki Nihal miydi? Bir arkadaşımız vardı o zamanlar, hatırlamıyorum kızın adını. <laughs> Neyse o kızın e, o kızın babaannesini ve anneannesini ziyaret, ziyaret etmeye geldik dedik. Ondan sonra biz bir tane, babam FaceTime aramak istedi. Görüntülü aramak istedi. Önce kadınla konuştu. Kadının sesini biz yaşlı hani hale getirsin diye kadına bayağı bir şey yaptık böyle. Hadi yaşlı hale getirsin <laughs> falan dedik. Ondan sonra kadın da genç bu arada, kırk yaşında falan. Ondan sonra e, babam da inanmadı. Görüntülü arayacağım dedi. İşte Cengiz Han'ın annesine yaptırdık biz bunları. Ondan sonra diyoruz ki e, işte bilmem ne hanım, hatırlamıyorum. Hani yaşlı gibi davranın falan diyoruz. Kadının kafasına eşarp bağladık. <laughs> Babam görüntülü arıyor. <laughs> Diyor ki bu babaanne değil diyor. Ben böyle hayır babaanne falan. Fotoğraf çekiyoruz böyle. <laughs> Fotoğrafta biz böyleyiz falan böyle. Kadın da böyle duruyor falan ama dünyanın en saçma olayıydı. Sonra babam e, bir an önce buraya geliyorsunuz şeklinde uçaraktan Alanya'ya geldi, bizi aldı ve <laughs> büyük azar yedik. Sonra Cansu evine, ben evime şeklinde o tatlı evimizi kapattık. Bring it on.
En kötü alışkanlığın nedir?
Çok küfür etmek.
Sadece saçma diye soruyorum.
Tamam.
Allah aşkına ayak fetişi ile ilgili düşüncelerini söyle ve ayaklarını beğeniyor musun?
Abi neden bana bu ayak fetişleri bana niye taktı bu kadar? Çok saçma ya. Yani ben buna nasıl bir cevap verebilirim Bugi? Aya, ya ayak abi ne soru neydi? Ne bileyim, kimsenin düşüncesine saygısızlık etmek istemem de. Ayak ya.
Arkadaşların arasında, sürekli görüştüğün arkadaşların arasında en sevmediğin kişi kim?
Sürekli görüştüğüm arkadaşlarım arasında en sevmediğim kişi kim?
Beni söyleyemezsin.
<laughs>
Onu ayırdım.
Şey diyormuşum, Haluk. <laughs> Sevmediğim bir insanla niye görüşeyim abi?
Görüşmek zorunda olabilirsin.
Hayır. Hiç kimseyle görüşmek zorunda değilim ki. Ben kendi canımı mı sıkacağım? Ha, hayır. Asla yapmam. Bring it on bitch! Bunlar bana komaz!
Hakkında bilinmeyen bir gerçeği söyle.
Hakkımda bilinmeyen bir gerçek. Sen biliyor musun? Bir şey söyle bana.
Ben bilseydim bilinmeyen bir gerçek olmazdı.
Hakkımda bilinmeyen bir gerçek.
Yani bir ağır bir şey söylemen lazım burada yani.
Gerçek.
Hakikaten sadece senin bildiğin bir şey. Söylemek istemiyorsan ayrandan.
Söylemek istiyorum ama bilinmeyen bir gerçeğim yok ki.
Tek başınayken yaptığın ama açıkladığında çok utanacağın bir şeyi anlat.
Abi utanmak değil de herkes benim ruh hastası <laughs> olduğumu düşünecek. Bilmiyorum, belki bunu herkes yapıyordur bu arada. Ama ben çok sık yapıyorum. Don ne yapıyorsun? Çok sık <laughs> yapıyorum ben bunu. Aynanın karşısına geçiyorum ve eğer utandığım bir şey varsa onunla alakalı kendimle şu şekilde konuşuyorum. <laughs> Aptal. <laughs> Neden yaptın bunu? Ve sesli konuşuyorum. Çok ciddiyim. Neden yaptın? Neyse ya tamam sorun değil falan. İçimdeki şeytan ve melek birbiriyle kapışıyor o sıra ve ben bunu dışımdan sesli bir şekilde söylüyorum. Neden yaptın ki bunu? Ya olsun ya ne olacak tamam sıkıntı yok falan diye sürekli böyle konuşuyorum. Ve sürekli.
Galerindeki en çok gizlediğin fotoğrafı lütfen burada göster.
Bir bakmam lazım önce telefonuma. Ya ben çok kartları açık bir insanım. Kolay kolay öyle cevap veremeyeceğim soru olmaz benim. Bakıyorum şu an. En gösteremeyeceğim değil mi? Ha. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır. Bir şey diyeceğim. Ben galiba çekirdek <laughs> karabiber yeme yolunda gidiyorum. Ya çünkü benim arkadaşlarıma attığım fotoğraflar çok iğrenç.
Bunu sadece yakın arkadaşlarıma atabilirim yani. İyi mi?
Karabiber mi şey mi? Ayran mı?
Ayrana hiç şey yapamıyorum şu an.
O içindeki gizli şey yüzünden mi?
Evet. Ne koydun?
Söylersem içmek zorundasın ayranı.
Hayır.
Sen seç.
Daha zor bir soruya saklayacağım onu. Belki, çünkü hepsine cevap verici, vereceğim yani belki de. Bu yüzden.
Öyle bir bir değil. O kaşığı biraz doldur o zaman biberi yerken.
Abi. İçeceğim.
Hayır.
<laughs>
Su içemezsin. Sadece önündekileri içebilirsin.
Gerçekten mi?
Evet. Ödülün onlardı. Ve o kadar hakkın var yani şey kullan. İdareli kullan.
Bağlayacağım o zaman.
Bir yediğini ikinci sefer yiyemiyorsun.
Ne demek o ya?
Yani şey, e, bir dahaki ceza ayran olacak.
Ya dilimin arasında kalmış.
Sıra sıra çekeceksin o cezayı. Onları idareli kullanmanı tavsiye ederim. Daha önce havuzda işedin mi?
Gerçekten bunu mu sormuşlar, sen de bunu mu seçtin?
Hayır hayır. Evet.
<laughs> ee, çocukken işemişimdir.
Hayır, aklın başındayken büyük.
Hayır, işemedim.
Hiç arkadaşların arkasından atıp tuttun mu?
Evet. <laughs> Ama şöyle bir şey var. Ee, yüzüne söyleyemeyeceğim hiçbir şeyi arkasından söylemem. Çok sinirlenmiş olmam gerekiyor yakın bir arkadaşımın arkasından konuşmak için. Sonra giderim derim ki sen böyle böylesin derim. Ona işte Özgü'ye bunu söyledim derim. Hani arkasından söylediğim her şeyi yüzüne söyleyebilirim. Asla gocunmam.
Babanın Erkut'tan haberi var mı?
O kim ayol? <laughs> O kim? <laughs>
Salağa,
Tanımıyorum. Erkut kim?
salağa yatma.
Erkut kim?
Salağa yatma.
Ben tanımıyorum bunu. <laughs> Troll yapıyor şu an. Erkut diye biri yok abi, saçmalama.
Telefonuma geldi mesaj.
Abi saçmalama, Erkut diye biri yok şu an, kendimden şüphe ettim. <laughs> Babacım yok öyle birisi. Erkut kim abi? Bir dakika, bütün Instagram'ı araştırıyorum. Erkut diye biri var. <laughs>
Çok sevdiğim bir arkadaşımdan gelen bir soruyu soracağım sana.
Tamam.
Hatta dün onunla birlikte eğleniyordun sen.
Tuğçe, Tuğçe.
Hiç yetişkinlere özel bir video izledin mi?
Şey mi demeye çalışıyorsunuz, porno?
Yani porno, evet.
<laughs> Hayır.
Hayat nasıl gidiyor diye sormuş birisi.
Yıkık.
Kalp kırdın mı hiç?
Kırdım.
Ama takipçilerin biraz şey, e, böyle enteresanlık sınırını aşmış.
Ha.
Evet.
Ne gibi bir enteresanlık sınırından bahsediyoruz?
Her yeri tükürüklü olan bir yerde çıplak ayakla yürümek zorundasın. Ya da kabız olacaksın. Hangisini tercih edersin? Niye böyle bir soru geliyor?
Abi bana ne biçim sorular soruyorsunuz siz? Nasıl bir fantezi dünyanız var sizin? Ee, kabız olmak. İğrenç, tükürüklü yere basmam ben.
Bir tanesi bak çok enteresan. Çok zeki bir arkadaş. Sanki sorsam göreceksin mal demiş. Bak gördük.
<laughs> Sanki sorsam göreceksin mal.
Hiç kendini rezil ettin mi?
Tabii canım, çok ettim. Ben neden ayna karşısında sürekli konuşuyorum?
Ama öyle... Hayır hayır hayır. Öyle bir rezillikten bahsetmiyor ama bu.
Ne?
Böyle uç bir rezillik.
Ettim.
Hani böyle yok aynanın karşısında onu yapıyorum bunu yapıyorum. Böyle hani yer yarılsa da içine gireyim, insan içine çıkamayacağım böyle bir olay oldu mu kıpkırmızı ki hani sen de ben de böyle çok kolay kolay utanan tipler değiliz.
Evet, değilim. Yani benim çok ufak ufak utançlarım oluyor.
Ama böyle uç kıpkırmızı olduğum.
Ya oldu ama çok çocuktum. Çok çocuktum yani. Çok ufacıktım.
Onu sormuyorlar. Hiç öyle şey yaşamadım. Çok enteresan.
Hayır, yaşamadım. Yani o kadar uç rezil olup da hani benim, ben ufak şeylerden utanırım. Böyle mesela birinin e, yanında bir şey söylenmiştir. Ben de o konunun içindeyimdir. O konuya dahilimdir. Utanırım falan mesela. Öbür gün gelir ayna karşısında kendimle hesaplaşırım. Hani yoksa çok büyük bir rezilliğe karışmadım açıkçası.
En son ne zaman ne için ağladın?
Ben çok sık ağlıyorum. Ben çok sık ağlıyorum. Dünyanın en duygusal insanı falanım. Çok sık ağlıyorum. Her şeye ağlayabilirim. Kafamı şuraya çarptım diye de ağlıyorum.
Instagram hikayeni gizlediğin kişiler kimler? Ve engellediğin kişiler kimler? Ama bu tabii takipçilerin ya da böyle hani seni rahatsız edenler değil. Arkadaşın olduğun insanlar. Hani ya bu da görmesin bunu dediğin.
Hmm.
İsimli tabii.
Yani bazen yakın arkadaşlar kısmını açıyorum sadece mesela. Hani
Direkt engellenenleri soruyoruz.
engellenenlerde benim arkadaşım olarak kimse yok. Ee, kimsenin tanıdığı kimse de yok. Hani insanların tanıdığı biri de yok. Ama benim engelli listemde en az dört bin beş bin kişi var.
Hiç sevmediğin bir hediyeyi sevmiş gibi yaptın mı?
<laughs> Yaptım.
Çok herkes yapmıştır bunu, böyle bir soru olur mu?
O yüzden hatta o günden sonra kimseye hediye aldırtmadım.
Peki bir şey soracağım. Bir günlüğüne erkek olsaydın ne yapardın?
Ne bileyim abi. Abi dilimin yanı yanıyor. Küfür etmeyeceğim ama gerçekten dilimin yanı
Şöyle bir soru var.
yanıyor. Yani alev yeri, alev.
En çok kıskandığın kadın YouTuber kim?
En çok kıskandığım?
Kadın YouTuber yani onun yerinde olurum diyebileceğim. Türk.
Danla Bilic.
Bence de.
<laughs> Bir kere çok güzel. <laughs>
Eski sevgilinin en yakın arkadaşına yazdın mı hiç?
Hayır, asla yazmadım. Çok salak salak sorular. Nasıl bir dünyanız var lan sizin?
Ne salak salak sorular soruyorsun ya? Ne kadar salak salak sorular.
Eski sevgilini kıskandırmak için ne yaptın?
Eski sevgilim mi yoksa sevgilimken mi?
İkisi de.
Hmm.
Yani sevgilinken de kıskandırmak için ne yaptın? Yeni ayrıldığında kıskandırmak için ne yaptın?
Yani açıkçası kıskandırmak için ya şöyle üç yıl önce bir erkek arkadaşımla ayrılmıştık. Ve e, ayrıldıktan sonra sürekli dışarı çıkmaya başladım. yedi yirmi dört gece dışarı çıkmaya başladım falan. Kıskanır sandım, kıskanmadı zaten. <laughs>
Hiç aldatıldın mı?
Bilmiyorum, inşallah hiç aldatılmamışımdır.
Kaybetmekten en çok korktuğun şey ne?
Ben kaybetmekten neyi çok korksam hep onu kaybettim. O yüzden hiçbir şey kaybetmekten çok korkmuyorum. Kendimi kaybetmekten korktuğum kadar. Bitch.
İnsanların düşüncelerini okuyabilmek mi isterdin yoksa bedenine bürünebilmek mi diye saçma bir soru gelmiş.
<laughs> Çok saçma.
Neresi acımasız?
Çok çok saçma yani. Ee, düşüncelerini okumak canımı çok yakacak. Ama yine de düşüncelerini okumak isterdim. Çünkü, çünkü bu hani şey diyenler var ya. Ya sen yine kafanda kurmuşsun. Kurmuşum. Biliyorum. Hep doğru çıkıyor çünkü. Hep doğru çıkıyor. Bu yüzden düşünce okumak isterdim. Ki kanıtlayabileyim.
Hayatın boyunca en nefret ettiğin kişi, onu görünce Allah belanı versin dediğin kişinin ismini lütfen söyler misin?
İsmini
Evet. Hani burada bu ben de olabilirim. Hani bunları içtikten sonra da.
söyleyemem.
Kapanış yudumu alalım ve devam ediyoruz.
Bu durmamız gereken <laughs> zaman galiba. <laughs> Tamam, içiyorum. Iıı, kokusu bile o kadar canımı yakıyor ki burun açıyor. Bak Allah'ını seviyorsan bir koklasana. Gel buraya kokla.
Sonra ben bir yudum alırım. Şeyin sonunda alacağım bir yudum.
Gel iç. Gel iç.
<laughs> Şaka yapıyorsun değil mi? Abi şu an götünden soluyor. Bak yemin ediyorum kesin. İhtimal yok. Saçmalama.
Hayır. Çiğne, çiğnediğimi de duydun.
Saçmalama. Hayır abi. İç.
O kadar da acı. Vallahi oha. Ah. Eh.
İğrenç be. Ya saçmalama, sen ruh hastasısın ya. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Yeterince acılı sorular olduğunu düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Yani çoğuna cevap verdin, helal olsun.
yüzde doksan dokuzuna cevap verdim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, en azından benim içimin yan, yangısı için like atmayı ne olur ne olur unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Sizin için çok acı çektim çünkü. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Dudaklarım alev yeri. I love you.